Habertürk editörü Ümit Uzun Trabzon'da şehrin havasını şimdi hemen ondan öğrenelim. Günaydın Ümit.
Günaydın Esra. Trabzon'dan, şampiyonun kentinden herkese günaydın.
Günaydın Ümit.
Günaydınlar. Sen de şimdiden girmişsin o havaya diyelim.
Şampiyon oldu diyorsun direkt, hemen oldunuz mu?
Şehir komple girdi, biz de artık o havadayız.
Evet.
Artık buradan dönmez zaten canım yani.
O atmosferi o zaman senden dinleyelim Ümit.
Tabii Trabzonspor taraftarı haftalardır şampiyonluk kutlaması yapıyor. Özellikle bu meydanda, Atatürk Meydanı'nda her hafta sonu maç sonları bu noktada toplanıp şampiyonluğu kutluyorlardı zaten. Yarın Antalyaspor karşılaşmasından Trabzonspor bir puan alması halinde şampiyonluğunu ilan edecek ve işte bu alanda şampiyonluk kutlamalarına tanık olacak. Gösterelim biraz etrafı size. İşte afişlerle, yani şehir bordo mavi bayraklarla süslenmiş durumda, afişlerle süslenmiş durumda. İşte burada bir afiş var. Burada efsane başkanlar var. Özkan Sümer, Kazım Koyuncu, Ahmet Suat Özyazıcı, Şamil İkinci, hemen sağ tarafında futbolcuları görüyorsunuz. Yani taraftarlar özenle hazırlanıyor bu şampiyonluğa. Açıkçası tam 38 yıldır beklenen bir hasretle kutlanacak bu şampiyonluk ve kent meydanında işte platform kuruldu. Hemen ileride platform var. Bu noktada taraftarlar toplanıp şampiyonluğu kutlayacak. Kentin her noktasında dediğimiz gibi bordo mavi bayraklarla süslü bir hal var ve taraftarlar yarın Antalyaspor karşılaşmasında puan ya da puanlarla ayrılması halinde Trabzonspor resmen şampiyonluğunu ilan edecek ve bununla birlikte şehrin nüfusunun 816 bin olduğunu ve şampiyonluk kutlamaları için şehre gelenlerin sayısıyla birlikte bu rakamın yaklaşık 2 milyona çıktığını belirtelim. Kentteki otellerin %100 doluluk kapasitesini doldurduğu, ulaştığını söyleyelim ve aynı zamanda akın akın geliş de sürüyor. Yani yarına kadar geliş sürecek. Şu ana kadar 42 ilave ek uçak seferi açıldı ve bütün hepsi anında biletler tükendi. Aynı zamanda otobüs firmalarının açtığı ek seferler de anında tükendi. Trabzon kenti 38 yıldır hasretle beklediği şampiyonluğu yarın akşam Antalyaspor karşısından bir puan alması halinde resmen ilan edecek ve coşkulu bir kutlamalara tanık olacak. Az önceki haberimizde de yayınlandı. Bugün uzun zamandır Abdullah Avcı antrenmanları basına ve taraftarı açmıyordu ve bugün 16.30'da taraftarları gelin hep birlikte antrenman yapalım diye stada davet etti. Orada da coşkulu bir atmosfer olacak. Onu da ekranlarınıza getireceğiz muhtemelen. Ve Trabzon kenti şampiyonluğa hazır. Tam ligin 9. haftasından itibaren şampiyonluk için mücadele eden Trabzonspor'un zirvede olduğunu ve 25 haftadır da rakiplerindeki puan farkını koruyarak zirveyi koruduğunu ve artık resmen şampiyonluğu ilan etmek için şampiyonluğa bir puan kala Trabzon'da coşkulu kutlamalar, havalar ve bordo maviyle bezbenmiş bir şehir var. Dediğimiz gibi yani Trabzon kenti bunu hasretle bekliyordu. Tam 38 yıl diyoruz. Çünkü Tarihi efsanelerle dolu bir şehirden bahsediyoruz.
Ümit, şunu söylemek istiyorum.
Ve
Trabzonspor'un Trabzon kenti için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Birbirinden ayrılamıyor. Yani Trabzonspor'la Trabzon aynı. Şimdi söyledin 800 binlik bir nüfus 2 milyona, 1 milyon 200 bin insan, 42 ekstra seferler, biletler 30 bin dolara yükselmiş kara borsada diyorlar. Kentin ekonomisi, kentin esnafı ne düşünüyor? Bayağı bir hareketlenmiştir şimdi kentte işte.
tabii
Trabzonspor'un şampiyonluğunun neden önemli olduğu, Trabzon taraftarının Trabzonspor'a daha çok sahip çıkmasının neden önemli olduğu ekonomik taraftan da kendini gösteriyor herhalde.
Esnafın da yüzü güldü diyebiliriz herhalde Ümit.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle şu an sabah saatleri olduğu için şehirde hareket biraz düşük ama öğleden sonra buradaki hareket artacak. Esnaf da çok memnun. Çünkü gerçekten de çok büyük bir rakam. Aslında 816 bin Trabzon için fazla gelen bir rakamlardan biriydi. Şu an 1,5 milyonun yaklaşık 2 milyon olduğundan bahsediyoruz. Ve bu sayı cumartesi akşamına, yani maç saatine kadar artacak. Çünkü karayoluyla kendi imkanlarıyla bu şehre gelen insanlar var. Ve kara borsa konusuna gelecek olursak da evet bu tarz karşılaşmalarda, bu tarz büyük karşılaşmalarda, çünkü biletler açıldığında Antalyaspor karşısında biletleri satışa çıktığında 5 dakika içerisinde tükendi ve bilet alamayanlar da alternatif olarak işte bu kara borsalara yöneliyor ve bununla ilgili de sosyal medyada yapılan kampanyalarla ilgili de emniyet çalışma başlatmış durumda. Dediğiniz gibi VIP biletler var. 5.000 liradan satılan VIP biletler, bunlar şu an 30 bin liradan kara borsaya satıldığı konuşuluyor ama emniyetin de bu konuda çalışmaları sürüyor. Yani buna izin verilmeyecek. Trabzon'da dediğimiz gibi şampiyonluğu bekliyor. Saat 16.30'da takım antrenmanını Akyazı Stadyumunda taraftarlar takip edebilecekler. Ve şehirde dediğimiz gibi coşkulu bir kutlama hazırlığı var. Antalyaspor karşısından puan ya da puanlar alınması halinde Trabzonspor resmen şampiyonluğu ilan edecek ve bordo mavi süslenmiş kentte coşkulu şampiyonluk kutlamaları yapılacak.
Çok teşekkür ederiz Ümit.
Ümit, çok teşekkürler.
Kolaylıklar dileyelim sana da.
Sağ ol.